Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Yağmur Tanrısevsinin Alem Dergisi'nden yepyeni görüntülerini getirdik. Bildiğiniz üzere bu ayki Alem Dergisi'nin konuğu sevilen oyuncu Yağmur Tanrısevsin. Birbirinden özel görüntüleri, birbirinden muhteşem pozlarıyla hayranlarını bir hayli sevindirdi. İşte sizler için güzeller güzeli oyuncumuzun muhteşem dergi fotoğrafları. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.